Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. İlk önce arkadaşlar deprem nedeniyle herkese geçmiş olsun. Arkadaşlar epeyce ben de video atamıyorum. Sizle beraber bir video şey yapalım arkadaşlar. Çekelim dedim. Hemen burada bekliyorlar arkadaşlar. Bana herkes diyor arkadaşlar. Siz de deyin ne olur. Bir yorumlara belirtin bunu ya. Arkadaşlar bana diyorlar çok arkadaşlar diyorum çok. Arkadaşlar sizce çok mu diyorum arkadaşlar? Yeterli mi? Bana kalırsa ben de biraz fazla diyorum diye düşünüyorum. Siz bir kararlaştırın arkadaşlar. Şöyle göstereyim tavuklarımızı. İlk önce sularına, yemlerine bakalım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bildiğiniz üzere hayvan satışı arkadaşlar yasaklandı.